Dükkanda satış yapıyoruz. Ürünlerini tanıtmak ve satış cirosunu artırmak için bir firmanın ürün temsilcisi geldi. Gayet şık giyimli, tıraşlı, genç, yakışıklı bir temsilci. O heyecanı gözünde gördüm. İyi ki geldiniz. Aylardır müşteri yok. Siz de gelmeseniz canımız çok sıkılır. Tekrar hoş geldiniz dedim. Hafif morali bozulur gibi oldu. Tokalaştık. Çantasından tanıtım numunelerini çıkartıp uzattı. Bu nedir? Yenir mi bu? Durduk yere zehirlenmeyelim şimdi dedim. Güldü. Çok şakacısınız dedi. Ben sizin ürünlerden çok satıyorum dedim. Çok teşekkür ediyorum dedi. Yani ısrarla sizin ürünlerden istiyorlarsa veriyorum. Yoksa işim olmaz dedim. Sonra satış rakamlarının artmasını istiyorsan senin ürünlerden sana satış yapabilirim. Ama laf aramızda rakip ürünler daha kaliteli, sana onlardan satayım dedim. Almayayım teşekkürler dedi. Ürün tanıtımına geçti. Bu ürün ahududu aromalı, bu ürün portakal aromalı dedi. Ben de ikisini karıştırıp içince aroması kayısı gibi oluyor mu? Nasıl oluyor diye sordum. Öyle bir uygulamamız yok dedi. Ben de toplumun sizden beklentileri var. Azıcık yaratıcı olun dedim. Bizim ürünleri İsviçreli bilim adamları çokça tüketiyor dedi. Ben de afiyet olsun onlara. Osman emmi de sizin ürünlerden çokça tüketiyor. Ama bilim adamı olacağını hiç sanmıyorum dedim. Osman emmi bilim adamı olsa kesin çığır açar. Hatta çığır bile kapatır. Başka kimse bilim adamı olmak istemeyebilir. En iyisi sizin ürünlerden almayı bıraksın. Bilim dünyası da rahat etsin dedim.